Arabesk müziğin güçlü ismi Güllü'nün şüpheli ölümü. Peki bu olay sadece bir kazadan mı ibaret? Güllü'nün banyodan çıkarken söylediği "O ne lan?" ifadesi, ardından sahne sonrasında çaldırdığı sevdiği şarkı ve ses kayıtlarındaki "camdan mı atacaksın beni?" benzeri ifadeler. O gece evde bulunan kişilerden biri hemşireydi. Güllü yüksek dozda alkol almıştı. Bazı maddelerin otopside aranmadığı bile konuşuluyor. Peki ya boğazına zarar veren bir müdahale olduysa ama izi kalmadıysa? Kamera görüntülerinde eksiklikler, komşuların duyduğu sesler. Her şey üst üste geldiğinde bazıları bunun bir tesadüf olmadığını düşünüyor. Gerçek ne? Planlı bir müdahale mi, yoksa talihsiz bir kaza mı? Yorum sizin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Benzer içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.